Babamın doğum günü pastasını yapmaya hazır mısın? Vay canına! Şuna bak! Şimdi süsleyelim. Oo. Evet, hepsini boşaltabilirsin. Ve son olarak mum. Bence güzel oldu. Ne dersin? Baba, doğum günü kutlu olsun. Demek ki hiçbir tarife uymadınız. Sizi meydan okumaya davet ediyorum. Bu da ne? Hoş geldiniz. Selam. Pasta yapma becerinizi test etme zamanı. Tamam, kimin önce açacağına karar vereceğim. Oo, yine ben. Kola, en sevdiğim. Çok severim. Değişik bir şey deneyeyim. Buldum. Bu kaseyi kullanacağım. Sonra kolayı içine dökeceğim. Şimdi bana yapıştırıcı lazım. İşte şimdi iyice karıştırıyorum. Ne yaptığın hakkında hiçbir fikrim yok. Oldu galiba. Şuna bak. Acayip değil mi? Bıngıl bıngıl. Çok esnek ve eğlenceli. Bu çok havalı, çok da eğlenceli. Aa, bir kola daha. Ama bu kutu daha iyi. Bu bir pasta. Belki de ödeşme vakti gelmiştir. Hey. Aa, meşgulüm, görmüyor musun? Naneli şekerim ve kolam var. Bunu izle. Deli misin sen? İşte geliyor. Bakamayacağım. Patlayacaksın. Annene ne diyeceğim? Hayır. Bu kutu nefis. Niye yapıştırıcıyı ağzıma sokuyorum? Bunu bana neden yapıyorsun? Bak, bunu ikiye bölüyorum. Pasta. Vay canına. Afiyet olsun. Herkes yaptığı işi bıraksın. Bugün Rosie'nin doğum günü. Şu gıcık gülümsemesine bak. Ah, o pasta mı? Şimdiden işler düzelmeye başladı. Ben ona göz kulak olurum. Acaba hangi tatta? Aman tanrım. Bekle. Peki. Bu gördüğüm en kötü parti. Bana eziyet etmeye mi çalışıyorsunuz? Rosie nerede? Aa, hepsi tamam mı? Ah, neredeyse unutuyordum. Fırsat bu fırsat. Benim olacaksın leziz kek. Şöyle kessem kimse bir şey fark etmez.
Ortadaki dilimi çıkarıyorum ve dıştaki yarıları birleştiriyorum. Biraz daha küçük ama hala yuvarlak. Bu bir şaka sanatı şaheseri. Dahi miyim, neyim? Dünyaya geri döneyim ve şundan bir ısırık alayım. Düşündüğüm kadar lezzetmiş. Buldum. Doğal davran. Pastayı nereye koymuştum? Bu o mu? Hatırladığımdan daha küçük. Leziz görünüyor değil mi? İyi misin Madison? Sıcak gelmiş gibi görünüyorsun. Klimayı kapattım da. Sanırım Rosie bunları sever. Ah, ucuz kurtuldum. Ah ne güzel. Bir dilim daha. Ha? Pastaya ne oldu? Bana bakmayın.
Sıra bende. Bırak, o benim. Bırak şunu kıracaksın. Dondurma işte şimdi oldu. Bayıldım, evet. Aa, hadi ama o benim olmalıydı. Paylaşmalıyız. Kendi dondurmanı al. O dondurmayı almalıyım, <laughs> düşün. Ah, hey, sen bana aldırma. İyi denemeydi. Sessizce, tıpkı bir ninja gibi. Sahiden mi? Dondurmaya bayılıyor olmalı. Açgözlülük ediyorsun, bunu alıyorum. Hey, o benimdi. Çarkı çevir. Tamam, çeviriyorum. Aa, acı sos. Aman ne güzel. Herhalde bütün şişeyi kullanmam gerekmiyordur. Küçük bir damla yeter, bu kadar. Çok fazla, çok fazla. Sence tadında bir fark yaratır mı? <laughs> Sana iyi şanslar. Bunu tam ortasına koyacağım. İşte böyle. Çok güzel. Tabii balıkları ve biberleri çıkarırsan.
Bir dakika. Ne? Hadi oynayalım. Makas kağıdı yener. Yani Nick başlıyor. Bunlar tanıdık görünüyor. Her sabah kahvaltıda bir tane yiyorum. Ama bu muz biraz farklı gibi. Biraz çikolataya hazır ol. Şimdiye kadar normal görünüyor. Görüşürüz.
Bu havaalanı devasa. Aa! Ay, bayağı acımıştır. Ne? Sadece muzumun tadını çıkarıyorum. Sıra benimkinde. Burası kesmek için iyi bir nokta. Selam tatlı pasta. Of ya. Yine şanslı tabak bana çıktı. Şeker takviyesi gelsin. Benimki de tatlı aslında. Özellikle de böyle yapınca. O da ne? Kendi tatlımı yapıyorum. Muzun erimiş çikolatayla buluşması. Of ya, evet, işte budur. Ve en sevdiğim bölüme geldik. Rengarenk süs şekerleri. Bunlar her yiyeceği özel kılar. Bak hele, çikolatalı muz. Kocaman bir ısırık al. İşte muz böyle yenir.
Bunun altında ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Ya sen? Ha? Çok hoş bir çocuk. Aman tanrım, saçlarını gördün mü? Saçlarının öyle savrulmasına bayıldım. Aa, bir saniye. Tabii ya. Bunun altında benim için bir şey olmalı. Evet, haklıymışım. Ruj varmış. Pekala, rengini bir deneyelim hele. Oo, bayıldım. Umarım bende de vardır. Hey, bende de ruj var. Kendimi şimdi göz alıcı bir hale sokayım. Rujumu böyle uygulamaya devam edeyim. Oh, o neler yapıyor öyle. Bakalım onu en çok kim etkileyecek? Hey, Chris selam. Neden bu tarafa gelmiyorsun? Biraz sohbet ederiz. Peki. Amanın işte buraya beni görmeye geliyor. Selam. Selam Chris. Merhaba, güzel görünüyorsun. Sence de çok muhteşem görünmüyor mu? Ne? Ama... Hey, şu kremadan biraz alabilir miyim? Oh, tadı gerçekten müthişmiş. İşte bahsettiğim şey tam olarak bu. Ben abur cubura bayılırım. <laughs> Eğer hoşlandığı tarz buysa sanırım ben de aynısını yapabilirim.
Tanıdık geliyor mu? Bu çikolatalar size ilham verecektir. Aa, bu inanılmaz. Acaba nereden başlasam? Pekala, önce bunları kullanabilirim. Kolayca yapışıyorlar. Bak. Nefis görünüyor. Bir dakika. Buradaki her şeyi kullanabilirim. Büyüleyici görünmesini istiyorum. Havalı. Ha, aynen. Ne kadar güzel. Sanırım aşık oldum. Bu ilk yarıyı dolduracaktır. Şimdi renk cümbüşü zamanı.
Ve başyapıtım hazır. Vay canına. Sen daha başlamadın mı? Ben yemekle meşguldüm. Bu işe yarar, değil mi? İşte. Harika, biraz soğukmuş. Ne yaptığını gerçekten merak ediyorum. Nefis görünüyorum. <laughs> Benden daha tatlısı mı var? Dur, sana yardım edeyim. Biraz şekerleme işimize yarar. Başka ne olabilir? Ha tabii ya. Tepeye de bir kiraz. Yani bir bonibon. Pastaları neden bu kadar sevdiğini anladım.
Buna hazır mısın? Ay, bunlar çok şeker. Hangisinin pasta olduğunu söyleyebilir misin? Bu harika. Lezzetli görünüyor. Tadı hiç iyi değildi. Acaba benim numaram mı? Orada iyi misin Nick? Tam oydu. Hep kırmızı ayakkabılarım olsun istemişimdir. Tada! Bayağı iyi ha? Çok etkileyiciydi. Ama şimdi tabağıma odaklanacağım. Yumulayım. Bu bayağı yoğun. Al, bakalım içinde daha neler var. Kim derdi ki bir ayakkabının içine bu kadar çok pasta sığacak diye. Sanki sonu gelmiyor gibi. Ayakkabı pastanın tadı harika. Ayakların tadı böyle iyi miymiş yani? İşte başardım. Bakalım ayakkabı uyacak mı? Nasıl gidiyor? Pekala. Görmek ister misin Nick? Ne şeker değil mi? Biraz tuhaf gibiler. Modadan hiç anlamıyorsun. Bir şeyler atıştırsam iyi olur. Bu iyi olur mu ne dersin? Bu senin ayağında değil miydi? Umurumda değil. Hey, en azından herkese pasta düştü. Bayağı iyi değil mi? Hala aç mısın? Doğum günü pastam resmen hazır. Bakalım listede kimler varmış? Kate, Eva, Jen. Aa, bunları unutmuşum. Bu pasta herkese nasıl yetecek? Onu düşünmemiştim. Ama belki de bir şeyler yapabilirim. Bu şey bunu kesmez. İşte budur. Birkaç doğru açıyla. Evet, buldum. Biraz basit hesaplama.
Hala işe yaramadı. Bu işin ağır toplarını ortaya çıkarmalıyım. Cevap bunun içinde olmalı. Mükemmel dilim için üçgen mi yapmam lazımmış? Ah, oldukça kolay görünüyor. Hadi bir deneyeyim. Biraz heyecanlı gibiyim. Dikkatlice. Sanırım bu doğruydu. Bu işten ürktüm biraz. Oo, neyse. İşte mükemmel dilim. Çok güzel. Niye o kadar strese girdim ki? Ah, evet, bunların yüzünden. Pes ediyorum. Ne oldu? Herkese yetecek kadar pastam yok. Ha. Ah, sanırım çözüm elimde. Fincan mı? Herkes pastadan bir fincan alır. Ve tam uygun oranda. Fincanda pasta. Daldır. Bu harikaydı. Sadece fincana koyuyorum ha. Pasta isteyen herkese yetecek kadar var. Pekala, buna hazır mısın? Avokadoya bayılırım. Benimki seninkinden de parlak. Afiyet olsun. 1, 2, 3, başla. Çekirdeği saplıyorum. Bir dakika, bunun olması normal mi? Ay, kesinlikle pasta değil. Ve Claire tekrar pastayı kazanır. Dişim acıdı. Kalanını yiyebilir miyim? Sandviç yapayım mı? Lezzetli ekmek üzerine taze avokado gibisi yok. Tabii leziz bir pasta dışında. Şu nefasete bak. Rüyalarım gerçek olmuş gibi. Şunu yiyeyim mi? Meydan okuma kabul edildi. Bunun tadı müthiş. Çok mutluyum. Anlaşılan Nick de aç kalmayacak. Avokadolu sandviçi kim sevmez ki? Bu roundda ikimiz de kendimize ziyafet çekiyoruz. Kendine hakim ol Claire. Barbar gibi yememeliyiz. Rahatına bak, bir kırıntısını bile ziyan etmiyorum. Ve son bir dokunuş olarak tuz ve biberle çeşnilendiriyoruz. Bayağı iyi görünüyor. Ama ben bunu nasıl daha eğlenceli hale getireceğimi biliyorum. Aa, evet.
Aa, böceklerden mi korkuyorsun Hanik? Çok kolay oldu. Acıkınca kafam daha iyi çalışıyor. Vay canına, çok profesyonel görünüyoruz. Bunlar ne için? Şuna bak. Sadece çarkı çevirelim yeter. İlk olarak kırmızı geldi. Gözlerimizi kapalı mı tutmalıyız? Bu imkansız ama. Sanırım bir deneyebiliriz. 1, 2, 3, başla. Vay canına. Hadi hayırlısı. Sanırım böyle görünüyor. Sınırlardan taşmıyor değil mi? Bunun hakkında içimde iyi bir his var. Her zaman yüzden başlarım. Sonra kalanını etrafına çizerim. Umarım maviyi seçmişimdir. Vay canına, bayağı uğraşıyor. Görmediği şey onu üzmezdi. Gözlerim kapalıyken yapmışım gibi yapayım. Şimdi çok daha iyi görünüyor. Sanırım gayet iyi gidiyor. Elininki nasıl görünüyor? Gözlerini açmış. Kuralları çiğniyorsun. Bir dakika, sen de. Bu adil bir durum sanırım. Pekala, şunu yapalım bitsin artık. Ne yaptığımı gerçekten bilmiyorum. Ama kafamın içinde hepsini görebiliyorum. Ve bence bayağı iyi görünüyor. Hazır mısın? Oo, şunları bir çevirelim. Çok havalı bak. Vay canına. Neyse. Bayağı şeye benzemiş ya. Biliyorsun işte. Yiyelim mi? Mecbur muyuz? Ne kadar kötü olabilir ki? Müthiş kokuyor. Ya tadı? O kadar iyi değil. İyi misin? Berbat. Seninki iyi mi? Bakalım hele. Amanın. Aslında hiç de fena değil. Biraz ister misin? Peki. Sağ ol. Bir bakalım. Lezizmiş. Dış görünüşe aldanmamak gerek. Çarkı önce sen çevireceksin. Bana uyar. Turşu mu? Tamam. Her şeyi en azından bir kez denerim. Tadına bakayım. Kütür kütür. Pastanın üstüne gidiyorsun. Güzel görünüyor. Buraya da bir tane koyayım. Pastacılık becerilerinin hakkında cidden konuşmalıyız. Bu işe bir el atmak lazım. Sıra bende. Göz küresi şekerlemesi işte bu. Bakalım anladın mı? Göz küresi. Bak <laughs> çok komiyim. Önce bir deneyeyim.
İmdat! Yardım et! Ah hayır, ne yapayım? Ambulans mı çağırayım, annemi mi? Boğuluyorum. Biliyorum, bu acıtabilir. Vay canına, mükemmel vuruş. Bir şey kaybettin mi? Turşulu pastam mahvoldu. Şunu alayım. Şimdiden güzel görünüyor. Çok şık. Çok tuhafsın. Bitti.
1, 2, 3. Vay! Ah, biraz düşünsem iyi olacak. Balığa çıkmayalı çok oldu. Bakalım ne yakalayacağım. Ha? Neler oluyor? Biri çöpümü mü karıştırıyor? Aa, olamaz ama o benim. Hey! Ah, nefis. Kim balıklı tatlı olmaz demiş. Yeşil renk çok yakıştı. Ne dersin? Nefis. Tabii ya. Ne yapacağımı biliyorum. Parayla saadet olur mu? Neden olmasın? Kabul ediyorum. Zengin oldum. Beklediğim an sonunda geldi. Hepsi senin. Gerçek bir uzmanı izlemek kadar keyifli bir şey yok. Üstelik bu sefer olağanüstü bir sonuç çıkacak. Ne de olsa bu malzemeler muhteşem. Evet ama henüz işimiz bitmedi. Kimse biraz daha fazla şekerlemeye hayır demez. İşte pasta diye buna derim. Yine mi? Onu ben yiyecektim. Sulu bir salatalık turşusu gibisi yoktur. Sen şuraya gel. Birazını da yiyeyim. İşim bitti mi sandın? Yapacak daha çok işim var. Kalıbı hazırladığıma göre detaylara başlayabilirim. İşte böyle birkaç küçük çizik daha. Bunun ne olduğunu tahmin edebilir misin? Bunu yalnızca gerçek ustalar yapabilir. Yavaş ve dikkatli olmalıyım. Bu malzemeyle çalışmak çok kolay. Bunlarla istediğin her şeyi yapabilirsin. Neyse, işe dönelim. Güzel bir göz yapalım. Muhteşem. Şimdi sırada püf noktası var. Gerçek altın tozu. Ne düşünüyorsun?
Ah, bununla rekabet edemem ki. Hey, adil şekilde satın aldım. Evet. Tavuk kanatlarıyla süsleyebilirim. Çok güzel kokuyorlar değil mi? Malzemelerin hepsini kullanacağım. Az daha bunları unutuyordum. Solucan saldırısı. Acı seven. Acı sos nefis kokuyor. Neredeyse bitti. Acaba neyi eksik? Ha, buldum. Çok zorlanıyorum. Aa, hiç sanmam hanımefendi. Bu ayakkabı benim. Olamaz. Pastam. Buna inanamıyorum. En azından artık bitti. Bu pastanın adı çöp neşesi. Ah, bana bir şeyler oluyor. Ah, seninki de çok nefis görünüyor. Ya, en azından denedin tatlım.
Yaşasın, sıradaki meydan okumamız. Bir dediğimde beraber açıyoruz. 3, 2, 1, hadi. Hey, hani aynı anda açacaktık? Çok uzun saydın sen de ama. Hey, şuna bak, basket topuna bayılırım. Hey, pas ver hadi. Hadi buraya. Pekala, o zaman işte geliyor, yakala. İşte yakaladım. En son oynadığımdan beri çok zaman geçti. Şimdi sen yakala. Al bakalım. Ha? Neler oluyor? Bu top nereden geldi şimdi? Her neyse. Olamaz, çok uzağa attım ve top artık o videoya geçti. Artık oynayacağımız bir topumuz yok. Of, olamaz. Daha yeni başlamıştık üstelik. Hey, bir dakika. Daha benimkini açmadık. Evet, haklıymışım. Bir topumuz daha var. Oyuna geri dönebiliriz. Şükürler olsun. Hadi at onu bana. Oh, bunu mu istiyorsun? Peki, hazır mısın? İşte geliyor. Aa, olamaz, bu pastaymış. Topumuza ne oldu şimdi? Ama pastaya da bu arada hayır diyemeyeceğim. Hey, bana da bırak biraz. Ben şu ufak parçayı alayım en iyisi. Çok güzelmiş. İçinde hafif narenciye tadı var. Evet, bu en sevdiğim tat olabilir.
Birlikte açalım mı? Bu mükemmel. Seninkini dene. Afiyet olsun. Burada bir sorun var ama. Bunda kahve yok. Bir dakika. Bu pasta. Kahve şeklinde pasta. Çok şanslısın. Sıra bende. Sıcak sıcak yandım. Soğuk bir şey lazım. Süt bu işe yarar. Susamış olmalı. Yardım etsem mi? Arkadaşlar bunun içindir.
Üstüne de bir karton koyuyorum. Ve çeviriyorum. Şimdi kartonu dikkatlice çekmem lazım. Biraz krema bu numarayı saklar. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Yoksa sıcak çikolata mı? Bana mı? Harikasın. Hiç önemli değil canım arkadaşım. Senin için daima dostuz. Aa, plan kusursuz işledi. Aha, galiba şuraya biraz döktün. Şuraya da. Çok kötüsün. Ortalığı fena batırdın. <laughs> Eğlenmene bak. Bundan sonra seninle konuşmayacağım.
Bundan sonra seninle konuşmayacağım.
Neden bu sefer önce sen çevirmiyorsun? Hayır, korkuyorum. Sen yap. Peki. Sadece bir çark. Lütfen kötü bir şey olmasın. Kalamar mı? Tamam. Aa, şunu görüyor musun? Lezzetli bir yemek sipariş eden oldu mu? Afiyet olsun. Bunlar yapış yapış çok iğrenç. Şekerleme olduklarını düşüneyim. Hayır, imkanı yok. En üste koyayım. Belki turşular tadını bastırır. Daha kötüsü olamaz. Tamam, <laughs> bakalım bana ne çıkacak. Aa evet, marshmallow. Hu hu hu. Ne çok var. Önce tadına baksam iyi olur. Bu çok eğlenceli bir oyun. Bunları en alta dizebilirim. Çok şirin görünüyorlar. La la la, fark ettirmeden alayım. Kalamarını benden uzak tuttuğun sürece bir tane alabilirsin.
Hadi bu sefer birlikte açalım. Hazır mısın? Hadi bakalım. Aa, bak, altın külçeleri. Zengin olduk. Yani belki. Bunlardan biri sahte olmalı değil mi? Ya da şöyle hızlıca bir yalayayım. Belki bu sahtedir. Tamam, şunu bir yüzüme yaklaştırayım. Bilemiyorum. Belki bir ısırıp ne olduğunu anlayabilirim. Oh, olamaz. Bu yenilebilir olan değilmiş. Oh, o halde bu aynı şeyi bununla yapabilirim demektir. İşte olay bu. Bu gerçekten nefis bir altın külçesi çıktı. Dişim, of, ben şimdi ne yapacağım? Oho. Evet, bu fena olmuş gerçekten. Benim pastamın tadı ise müthiş. Kendimi yemekten alamıyorum. Hey, bir saniye. Ben bu durumda çok zenginim demektir. Oh, tabii ya, aynen öylesin. İyi ki ben de yanımda gerçek hayat kumandamı getirmiştim. Şimdi burayı bir durduracağım. Evet, işe yaradı. O halde şunu ben alayım. Bir bakalım. Bunu nereye saklayabilirim? Yastığın altı iyi olabilir. Bu durumda zengin olan ben oluyorum. Ve artık pastama da geri dönebilirim. Oh, bir dakika. Şimdi oynat tuşuna bassam iyi olur. Hey, külçem. Altın külçeme ne oldu? Oh, benimkinden biraz ister misin? Çok güzel çünkü. Hayır, istemiyorum. Dişim olmadan onu nasıl yiyebilirim ki? Sen bilirsin o zaman.
Oh, bu çok kötü bir gün. Altınımla yeni bir şeyler alacaktım.
Bu çok heyecanlı. Önce ben açmak istiyorum. Tamam, olur. Ah, yepyeni bir telefon. Benim telefonum bozulmuştu. Güzel kokuyor. Tadı da güzel. Sadece küçük bir dilim alayım. Dikkatlice. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Muhteşem. Ah, acaba benimkinde ne var? Harika. Bende de telefon kılıfı pastası var. Öyle bir dilim falan yetmez. Hepsini istiyorum. Aa, olamaz. Bunun pasta olduğunu sanıyordum. İyi misin? Beni duyabiliyor musun? Of, bu komik değil bu. Şok edici. Anladın mı? Şok edici. <laughs> Şu haline bak. Saçın çok komik görünüyor. Hadi selfie çekelim. Çok kötü görünüyoruz. Buna bayıldım. Önceki bence bunlar bitti. İkisi de çok iğrenç görünüyor. Belki de güzeldir. Beni şaşırtabilir belki. İşte başlıyoruz. Ah, düşündüğümden de kötüymüş. Benimki bayağı iyi. Beğendim.